Asar-ı Bediiyye 31. Hem de her kavmin mabihil bekası olan adat-ı milliye ve lisan-ı kavmiyeye ve isti'dad-ı efkâra muvafık hükümet teşebbüsata başlamalı. Milli birlik unsurlarını tahkim etmek, etnik milliyetçilik anlamında bir ulus devlet anlamına gelmiyor. Kaldı ki ulus devlet görüşünün içinde de olumlu manalar olabilir. Bütünü ile bir mefkûreye teslim olmak nasıl yanlış ise tamamı ile de karşı olmak doğru bir yaklaşım değildir. Bir milletin fertleri arasındaki sağlıklı ve sağlam muhabbet, milliyetin de sağlamlığını netice verir. Milletin sağlam ve ölçülü olması için fertlerin arasındaki birlik unsurlarını tahkim etmek gerekir. Yani milli bilinci sağlamlaştıracak birlik noktalarının ön plana çıkarılması gerekir. Bediüzzaman Hazretleri parçalanmaya kadar gidebilecek bir düşünceye karşı olmakla birlikte her milletin devam ve bekasının şartı olan milli adet ve geleneklerin, konuşma dillerinin ve fikirlerinin uygulanma ve kullanma imkanının verilmesi, bunun da gelişmeyi netice verecek bir rekabet ortamını meydana getireceğini ifade etmiştir. Bu durum her bir milletin millet olarak devam edebilmesinin bir lazımı ve gereğidir. Bu ayrı ayrı milletlerin çeşitli örf, adet ve lisanlarına uygun ve onların fıtri ve tarihi yapılarına uygun gelen işler ve hizmetler hususunda hükümetler üzerlerine düşen vazifeyi yapmalıdır. Birliği temin etmekle mükellef olduğumuzu, unsur olarak da İslamiyet'in kafi olacağını da ilave eden Bediüzzaman Hazretleri, bunun ile farklı kültür, dil, adet ve geleneklerin bir ve beraber olarak yaşayabileceklerini, barış içinde kendilerini geliştirip rekabet edebileceklerini ifade ile gelişmiş demokrasilerde verilen hakların nihai sınırlarına işaret etmiştir.